Selamünaleyküm dostlar, Deneyim Vakti videosuna hoş geldiniz. Evet dostlar, videomuzun konusu ekran kartımızın bakımı. Bu bakım neyi kapsıyor? Bir çipin üzerindeki termal macunu değiştirmek, yani yenilemek. Aynı zamanda konnektörün üzerinde bulunan termal pedleri değiştirmek dostlar. Bu konuda gerçekten normal şartlarda hiçbir bilgim yok. O yüzden nasıl bir süreç izleyeceğiz ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları sizlere anlatırken ve ekran kartında söküp bu işlemleri yaparken aynı zamanda ekran kartları ile ilgili, özellikle mining konusuyla ilgili ve buna bağlanan ikinci el alım satımlarda bazı yanlış bilgileri de sizlere aktaracağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi dostlar, uzun zamandır kullandığım ve yükseltme ihtiyacı duymadığım EVGA'nın 1070 VTF modelini kullanıyorum. Aynı zamanda bununla birlikte eşim bilgisayarı olan 1050 Ti'nin de aynı şekilde işlemlerini yapacağız. Şimdi ben bu ekran kartını değiştirmek için bir sürü neden aradım. Çünkü çok eskide kaldı artık 2000, 3000, 4000, 5000 serileri derken değiştireyim değiştireyim düşüncesinde bir türlü neden bulamadım. Çünkü benim kendi ihtiyaçlarımı çok iyi bir şekilde karşılamakta. Bu ihtiyaçlarım çok fazla oyun olmasa da kendi mevcut oynamış oyunlarımda zaten yeteri kadar 250, 300 ve üzeri FPS'ler alıyorum çok rahatlıkla. Bununla birlikte monitörümün herzi de 165 Hz olduğu için doğrusu bana 600 FPS de verse hiçbir anlamı yok. O yüzden ben genelde işlemcimi kuvvetli tutmaya çalışıyorum. Aynı şekilde RAM'lerimi, ama ekran kartımla bugüne kadar özellikle EVGA serisinden inanılmaz memnunum. Şimdi bu ekran kartı yanlış hatırlamıyorsam 2016 yılında çıkmış olması lazım. Ben bunu alırken ikinci el olarak aldım. Aldığım kişi direkt bilgisayarın üzerinden söküp vermişti ve hatırladığım kadarıyla kendisi herhangi bir termal ped değişim, macun değişimi yapmadığını söylemişti. Şimdi o tarihten bu tarihe baktığımız zaman ortalama 8-9 yıllık bir süre diyebiliriz. Yani 8-9 yıldır herhangi bir şekilde bu ekran kartı sökülmedi, macunları temizlenmedi, termal pedleri değişmedi. Şimdi geçenlerde videolara bakarken karşıma ekran kartı pedleri değişimi ile ilgili bir konu çıktı. Öyle derken kendi ekran kartımı düşündüm ve uzunca bir zaman sonrasında acaba kendi ekran kartımın performansı ne diye merak ettim. Bunun için Vurmark üzerinden ekran kartımı full güçte verdiği sonuçlara bakmak istedim. Oradaki sonuçlara şimdi ekrana da gelsin hemen kenara. Yaklaşık 5 dakikalık bir süre içerisinde 85 FPS'te, bu çok önemli değil bizim için. Burada önemli olan bizim sıcaklık değerlerimiz. İşlemcimizin yani GPU'nun sıcaklığı 82 derecede sabit kaldı. Altına düşmedi. Fan ayarları %100'e gelse bile. GPU hotspot ise burada 94 derece olarak görüyoruz. Bu ise ekran kartı yüzeyinin üzerinde en yüksek sıcaklık derecesini bize göstermekte. Bu 94 derece aslında birazcık sıkıntılı. 90 derece kabul edilebilir. 90-95'te dikkat edilmesi lazım. Bakımlarının yapılması lazım. Üstü ise uzun kullanımda ekran kartının ömrünü kısaltmakta dostlar. O yüzden ben bu testleri yaptıktan sonra 82 dereceyi gördükten sonra evet, ekran kartımın elden geçmesi gerektiği fikrine kapılıp araştırmalara girdim. Şimdi burada termal macun olarak ben Cooler Master'ı kullanacağım. Bu benim çok sık kullandığım bir termal macun ve fiyatı da bence kabul edilecek seviyede. Bunların faturalarını da aşağı ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sonra termal ped olayında gerçekten çok fazla bilgi var ve benim bilmediğim konu. Burada bir sürü markalar var. Aynı zamanda kullanıcı yorumlarını okuyorum. Diyorlar ki Türkiye'de satılan termal pedlerin hiçbiri işe yaramıyor. Bununla birlikte EVGA ile ilgili birkaç yabancı forumlarda konu başlıkları gördüm. Ürün desteği kaydı yaptıktan sonra destek talebinde bulundurup ücretsiz olarak EVGA'nın kendi orijinal pedlerini talep ettiğiniz zaman gönderdiklerini söylüyor kullanıcılar. Bunun için benim zamanım yok daha doğrusu. Hemen girdim, sipariş verdim. Şimdi sipariş vermeden önce ekran kartların her marka modele göre içerisindeki kullanılan termal pedlerin kalınlıkları farklı. Bunlarda bir de kalınlık olayı varmış. Şimdi bu kalınlık olayında ben girip baktığımda EVGA'nın bu serisinde kendi sitesinde 1 milim olarak göstermekte. Genel olarak tüm ekran kartların kendi sitesinde model özelliklerinde kaç milim termal ped kullanıldığı yazmakta. Siz oradaki kalınlığa göre sipariş vermeniz lazım. Ben bunun için 1 milim aldım. 1050 Ti için MSI'nin 1.25 diyor. Orada 1 diyenler de var, 1.5 diyenler de var. Anladığım kadarıyla bu kalınlık olayı oldukça önemli. Doğru bir kalınlık kullanılmazsa ısı transferinde problem olabiliyormuş dostlar. Bununla birlikte ekran kartını sökün, üzerindeki termal pedi çıkartın, kumpasla ölçün diyenler de var. Bu bana çok saçma geldi. Çünkü kullanılmış yıllarca bir termal pedi çıkarttığınız zaman aynı kalınlıktaki formunu sizlere sunmayacaktır. O yüzden o çok mantıklı gelmedi. O yüzden kendi sitesinden bakmak her zaman faydalı. Umarım 1 milim olarak da gösteriyordur. Şimdi bu termal pedler nasıl nedir hiçbir fikrim yok ama gördüğüm kadarıyla mevcut kendi eski pedlerini çıkartıp yerine yenilerini takıp macun temizliği, bakımı filan derken işlem tamamlanıyor. Şimdi burada benim aldığım testleri birlikte gördük ve bu değişimden sonra acaba bir fark olacak mı? Çünkü 82 derece gerçekten yüksek geldi bana. Çünkü birkaç kişinin videolarını izledim. 65, 70 hani kabul edilecek seviyede ama 80, 82, 84 tarz dereceleri kesinlikle görmedim. O yüzden bunun değişimini yapacağız birlikte. Nedir ne değildir birlikte göreceğiz. Bunun için bir de temizleme adına bunun arkasında mevcut temizleme şeyi çıkıyor ama varsa izopropil alkol veya herkesin kullandığı standart bir tane kolonya ile de bu temizleme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Ve bolca yanımıza kulak çubuğu aldık. Tornavidalarımız, fırçalarımız vesaire hepsini getirdim. Şimdi yakın bir şekilde sökme işlemine başlayalım ve bahsedeceğim konuları da konuşmaya devam edelim.
Evet dostlar, videomuzun son bölümüne geldik. Ekran kartımızı topladık ve montajını yaptık. Şimdi bu haldeyken mevcut sıcaklık değerlerini ekrana veriyorum. Siz ona bakarken ben hemen kısa özet geçeyim. Şimdi 2,5 saatin üzerinde bir vaktimi aldı. O yüzden siz bu kısmı hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Ve iki tane aldığım termal pad'de ikisini de kullanmak zorunda kaldım. Normalde bir tanesini bunun için kullanacaktım. Bir tanesini de diğer ekran kartı için kullanacaktım. Ama iki tanesini de kullanmak zorunda kaldım. Ona rağmen yetmedi. Bir iki tane bloğun üzerindeki pedleri değiştirmedim. Burada şunu anlıyoruz ki ekran kartımızın modeli neyse üzerindeki tam pedleri araştırıp ne kadarlık ped gidecekse ona göre sipariş vermemiz gerekti. Ben bunu bilmiyordum ve bu şekilde oldu ama macunu temizledik, açtık, fanlarını temizledik, bloklarını temizledik, bir iki tane pedini değiştirdik ve elde ettiğimiz sonuçta aslında çok ciddi bir gözle görülür fark olmasa da ufak bir düşüş olduğunu da görebiliyoruz. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu kasanın bulunduğu yer şöyle. Büyük bir masa var ve arka tarafında kalıyor. Arka alanında çok dar bir alan ve aynı şekilde yanında da iki tane daha farklı kasa var. Ve inanılmaz bir şekilde mevcut hava sıcaklığında düşünürsek 37-38 derece şu aralar, odanın içi hamam gibi. O yüzden belki bu değerler normal olabilir. Hiçbir fikrim yok ama sonuç bu. Sizler de termal ped değişimine gireceksiniz. Burada öğrenmeniz gereken hiçbir şekilde korkmamanız. Çünkü çoğu kullanıcılar çekiniyor. Acaba açarken bir şey olur mu vesaire. Hiçbir şey olmaz. Tek yapmanız gereken cihazı direkt kapatıp sökmeye çalışmayın. Çünkü devreler, entegreler sıcak olacağı için hassas olabilir. O yüzden soğuk haldeyken sökmeniz daha yararlı olur. Bununla birlikte bir tane de şöyle bir destek bastım. Bunu yazıcıdan Asa Filament'te bastım. Bunu ekran kartımızın köşesine koyacağız. Destek olarak ekleyeceğiz. Bunu açmışken de dedim böyle bir şey yapayım. Çok uzun zamandır aklımda vardı ama bir türlü üşendiğim için yapmamıştım. Şimdi ekran kartları yeni modellerinde göz önüne alırsak iyice büyüdü ve ağırlıkları arttı. O yüzden çok uzun kullanımda sarkmalar yapabiliyor. Çok hafif. O yüzden böyle bir aparatlar kullanmak her zaman yararlıdır. Şimdi bunu alıyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman ekran kartımızın köşesinde yükseltmesini yapıyor, desteğini yapıyor. Hiçbir şekilde oynamıyor arkadaşlar. Böyle bir şey satılıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal satılıyordur ama ben bir iki tanesini Görmüştüm. Yabancı alışveriş sitesinde büyük böyle kapsamlı dirsekler falan vardı ama inanılmaz pahalı geldiği için çok mantıklı gelmemişti. Doğrusu bunun bana maliyeti basması vesaire 45 TL. Asa filament olduğu için içerisinde 100 derece ve üzerine kadar da ısı dayanımı var. Eğer böyle bir şey isteyenler olursa mutlaka soracaklardır. Dediğim gibi 45 TL bir maliyeti var. Kargo ücreti de şu an 123 TL olması gerekiyor. Eğer bunları karşılayabileyim diyenler olursa sipariş vermek isteyenler yazabilir. Gönderimini yaparız. Hiç problem değil. Bununla birlikte ikinci el ekran kartı alımı satım ve mining ile ilgili de şunu eklemek istiyorum. Şimdi mining ile ilgili benim geçmişte çok tecrübem oldu. 8-9 yıldır kripto piyasasındayım. Farklı bir alanda. Şimdi ekran kartlarında şöyle bir durum var. Gerçek bir üretici işini bilen mininglerde ekran kartının performansını %100'e çıkartmaz hiçbir zaman. Çünkü %100'e çıkarttığın zaman ekran kartı aşırı ısınıyor. Aşırı ısınmadan dolayı günlük üretim yapması gereken hash değerleri mining'de düşüyordu. Bu yüzden genelde %60-70 oranında bir performans ekran kartları çalıştırıldığında günlük üretim hash değerleri daha yüksek, en üst seviyede oluyordu. Bu yüzden biliyorsunuz satıcıların çoğu işte ekran kartlarını satarken açıklamalarında mining için kullanılmamıştır diye ibareleri olur. Şimdi burada siz alıcı olarak bunu bilme ihtimaliniz yok. Tamamen karşı tarafa güveneceksiniz. Ama çok çekinceniz bir durumda olmasın. Çünkü ikinci el ekran kartı alırken yapmanız gereken mark testi yaptırırsınız canlı olarak. Çok absürt bir sıcaklık değerleri çıkmıyorsa ve görüntüde de bir renk kayması, bozulma, kanma olmuyorsa o ekran kartını gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir de yok açılmış ekran kartı daha önce petleri değişmiş filan sakın almayın diye böyle bazı yorumlar da olabiliyor. Bu oldukça mantık dışı bir durum. Çünkü bunlar cep telefonu değil ki açılmış cihaz daha önce vesaire muamele görsün. Çünkü bunun işlemci üzerinde bu alt kısmı söktüğümüz bir soğutucu bloktur. Bunu istersen sıfır al, istersen ikinci el al. Sıfır alsan da birkaç yıl sonra bunun bakımını yapman gerekiyor. Öyle tavsiye ediyorlar. Ya da ikinci el alıyorsan da eğer daha önce hiç açılmamışsa yine bunu senin yapman gerekiyor. Yine açacaksın, yine açacaksın. O yüzden çok fazla yok açılmıştı bilmem neydi tribe girmemek lazım arkadaşlar. Ve teknoloji biliyorsunuz ki şans işi. Çok fazla pimpirikli olursanız mutlaka başınıza bir şey gelir. Evet, ekran kartları mevcut şeylerde şu an ben bakıyorum 3080 hatta 4070, 4080. Evet, fiyatlar yüksek. Endişelerimizde çoğunda haklıyız ama çok fazla da kasmamak gerekiyor. Genel olarak bu şekilde dostlar, ekran kartını sökmekten asla çekinmeyin. Zor bir olay değil. Genel aktaracaklarım benim bu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Desteklerinizi yorum, beğeni ve abone olarak gösterebilirsiniz. Eğer bir hatam, kusurum olduysa affola. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.